Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bizi çocukluğumuza götürecek bir lezzetle, e, lezzet yapmak istiyorum. E, leblebi tozundan, bakın görüyorsunuz, leblebi tozundan çok az malzemeli, dört beş malzeme kadar bir malzememiz var. Bir kurabiye yapacağım. Çok güzel olacak. Ne un helvası ne un kurabiyesi, ikisinin ortası bir şey olacak. Ee, gelelim malzemelerimize. iki su bardağı ben rondomdan geçirdim, e, leblebilerimi. iki su bardağı e, leblebi tozum var arkadaşlarım. Unum var. Bunu da iki su bardağı kontrollü bir şekilde koyacağız. Eledim ben unumu. Bir bardak sıvı yağım var. Bir bardak pudra şekerim var. Karbonatım var. Ve üzerlerine koymak için biraz leblebiye ihtiyacımız var. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlarım kasemize yağımızı koyuyoruz. Arkasından pudra şekerimizi koyuyoruz. Ve bir tatlı kaşığı kadar karbonatımızı koyuyoruz. Şöyle. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, malzemelerimizi iyice birbirine yedirdik. Şimdi içerisine leblebi tozumuzu koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Evet arkadaşlarım, leblebi tozum da karıştı içerisine. Şimdi bir bardak unumu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Diğer unu da kontrollü bir şekilde koyacağım. Ne çok sıvı ne çok koyu bir kıvam olacak. Size hamurun kıvamını da göstereceğim arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, hamurumu yoğurdum. Bakın bu kıvamda yumuşaklığı görüyor musunuz? Ee, iki su bardağı undan bir buçuk su bardağı kadar aldı. Siz de kontrollü koyun lütfen. Böyle bir hamur oluyor. Şimdi ben bunu ceviz büyüklüğünde kurabiyeler haline dönüştüreceğim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama bunun en önemli özelliği yuvarlak olmasıdır arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağım. Yağlanmış, şey yağlı kağıt serilmiş tepsime dizeceğim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, şekillendirme işim bitti. Şimdi ben bu kurabiyelerimin ortasına leblebilerimi koyuyorum arkadaşlarım. Bu arada fırınımı yüz doksan derece alt üst ayarlı olarak ayarladım. Zannedersem on beş yirmi dakika kadar pişecek. Ben size yine söylerim arkadaşlarım. Bir de bunun en önemli püf noktalarından bir tanesi, tepsiden sıcakken kesinlikle ellemeyeceksiniz, çıkarmayacaksınız arkadaşlarım. Soğuduktan sonra tepsiden servis tabağına alınacak arkadaşlarım. Üstü şimdi bunun çok güzel çatlayacak. Harika bir şekil alacak arkadaşlarım. Çok değişik, farklı, güzel bir lezzet oluyor. Denemenizi mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi fırınımıza gönderebiliriz. Evet arkadaşlarım, on beş dakika sonra fırınımızdan kurabiyelerimiz çıktı. Bakın çok güzel çatladılar. Ama şu an sıcaklar. Servis için bekliyoruz. Almıyoruz servis tabağımıza. Ne zaman soğuyacaklar o zaman alacağız arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bakın kurabiyelerim muhteşem. Bu kurabiyeler sizi çocukluğunuza götürecek arkadaşlarım. Muhteşem bir lezzet, az malzemeli, mutlaka denemelisiniz. Yalnız püf noktasını unutmayın. Kurabiyeler soğumadan tepsimizden çıkarmıyoruz arkadaşlar. Yoksa dağılırlar. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve bana yorum yapın. Hala abone olmadıysanız da abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.
Sıra geldi doku testine arkadaşlarım. Bakın size dokusunu göstermek istiyorum kurabiyemin. Bakın. Bakın. Dediğim gibi ne un kurabiyesi ne de e, un helvası. Çok güzel, değişik, farklı bir tat arkadaşlar. Muhteşem bir tarif.